Merhabalar canlarım, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugünkü videoda da mini Pekka'lı iki tane yeni deste daha göstereceğim. Biri bir nokta yedi ortalamaya sahip, diğeri de üç nokta sıfıra. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu deste spam destesi düşünebilirsiniz. Pekka'yı iki defa atıyoruz. Tamam mı? Tabii iki x'teyken atmanız daha yarar sağlayacaktır. O yüzden evrimli iskelet kullanıyoruz bunda. Hemen paneli değiştirdim. Şimdi şöyle bir mini Pekka'yı atalım bakalım. Sağdan da buz ruhu atıp şöyle buz golem atıp onu bir oyalayalım. Pekka'ya Pekka. Tekrar döndürelim. Şöyle atalım. Şöyle buz golemi. Ne, ne uğraştırdı? <laughs> Pekka evrimi gelince sıkıntı olacak. İki taraftan gitmesi de biraz sıkıntı yapacak. Yani olmadı açıyı böleriz sola doğru. Şöyle atalım. Oy, ona hortum attı. İnanılmaz. Şu an Pekka için tutuyor onu. Ana kule aktivasyon yapmaya çalıştı ama yapamadı. Fenasal. Basalım. Vallahi yakaladık. <laughs> Aa, süper hasar vurduk bence. Bence harikaydı. Tesla attı bir de orada çılgın. Bir Pekka daha. Adam ne uğrayacağını, ne yaptığını adam şaşırdı, ne yapacağım ben diyor. Ne yapsın adam?
Destenin güçlülüğünü görüyor musunuz? Hiçbir şey yapamadı. <laughs> Hiçbir şey yapamadı. Diğer desteği göstereyim. Diğer destede devle oynanan bir deste. Gene evrimli iskelet, çarpmamız evrimli. Burada minyonumuz var. Büyülü okçu da biliyorsunuz buff aldığı için bu destede de yer buldu. Evet. Şimdi desteği gösterme zamanı. Rızık zamanı. Nerede aklıma geldi. Şimdi şöyle atalım. Şansım var, iskelet attı ya. Şöyle dev atalım biz de. Madem öyle bir ilerleme kaydediyor. P K attım tam da şeyi yok edeyim diye. İskelet atayım. Madenci. P K. Tomruk. Bir tane vursa güzel olur P K. Süper. on sekiz seviye ya, hatta yıktı bile. P K çok güçlü ya. Yani seviye atladığında inanılmaz bir etkiye sahip oluyor. Bence sağdan oynayalım. Yani oyunu direkt üçlemeye çalışmayalım. Biraz daha garantici gidelim diyecektim. Çok ilginç ya. Vallahi burada P K K'nın seviyesi ilerliyor bu arada. Ah be, basamadım. P K atayım buradan. İskeletlere çarpma. Güzel. Güzel oldu. Kraliyet devi oynuyor ama kraliyet devini bir tık yanlış oynuyor gibi geliyor bana. Kesinlikle yanlış oynuyor arkadaşlar. Şuradan yürüyeceğim arkadan tekrar. O zaman yıkarım diye düşünüyorum. Şurada da avcı var. Avcıya bir şey atmayacağım. Zaten büyülü okçu orada onu öldürecektir. Dev atacağım şuradan. Devin arkasına Pekka. Pekka'nın arkasına da minyon atacağım.
Şimdi Pekka yaklaşsın. Hatta şöyle atalım. Ona çünkü muhtemelen karşılık verecek. Şöyle bir çarpma atalım. Şuradan madenci bir dev daha döneceğim. Yanlış attı Tomru arkadaşlar. Şuradan bir mini Pekka'nın özelliğini çalıştırıyorum. Güzel bir yıkım sağlayalım. Şuradan da büyülü okçu tekrar attım. Dev zaten okçular evet. İskeletler de çoğaldı. Bitti oyun. Bir sonraki ve son maça geçiyorum. Evet, bu son maç şimdi. Bakalım rakibimiz nasıl? Dev madenci. Madenci açılışı yapalım mı? Adam direkt yarasayla başladı. Madenci açılışı yapalım şöyle. Hmm. Çarpma atalım. Yarasalar dönsün. Minyonlar. Özellik basmayacağım. Pekka yürütebilirim şuradan. Tomruk attım. İskeletler. Çarpma. <laughs> Ya inanılmaz bir hareket. Orayı neyse vurayım ben, önemli değil. İskeletle atabilir. Yani orada bence yanlış hamle yaptı. Yani devi oradan hortumla yana çekip Pekka'nın kuleye doğru gitmesine izin vermeyeceğim ki. Kartlarımın hepsini bilmiyorsun. İskelet attım, onu orada yavaşlattım vesaire vesaire. Yani o hamleyi öyle yapmamak lazım. Minyon attım. Gene yanlış hareket. Yani şu domuzu atmak için neler yapıyor? Mesela Pekka'lı domuz oynuyor. Bu deste de böyle oynanmıyor mesela. Adamlar doğru oynamıyorlar. Bir tane vurmak istiyorum ya. Büyülü okçu attım. Bak yanına çekti. Mantığa bak. Tomruk. Yani ben gene madenci vuruşu yaparım her türlü. Dart Goblin atar en fazla. O da en fazla yani. Arkadan dev yürüyelim. Madem o da yürüyor değil mi? Domuz atacak. Domuzu niçin bekletiyorum? Domuz için. Madenci atalım.
Tomruk gelsin. Alamaz oyunu. İmkansız yani. Kuleye bile dokunamıyor ki. Şöyle atalım. Bilerek atmadım öteki türlü çekmesin diye. Zaten öndeyiz ya. Hani bir daha atarım oradan bir daha çekmeye çalışır falan filan, risk atmayalım diye sola doğru yürüme yaptım. Doğal olarak hortum da atmadı. Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle çok güzel bir hafta sonu diliyorum. İyi ki varsınız.